Bu gelişmeler Osmanlı siyasi literatürüne aşağıdaki kavramlardan hangisinin girmesine ortam hazırlamıştır? Avrupalı devletlerle ittifak kurarak Hristiyan birliğini parçalamak, gümrük gelirlerini artırmak için uluslararası ticareti geliştirmek, coğrafi keşiflerle birlikte önemi azalan Akdeniz ticaretini canlandırmak, merkantilizm, kapitülasyon, azınlık, devşirme, iltizam. Osmanlı Devleti burada verilenleri gerçekleştirmek için ne yapıyor? Kapitülasyonları veriyor bazı devletlere. Böylece Hristiyan birliğini parçalamak, ticareti geliştirmek, Akdeniz ticaretini yeniden canlandırmak istiyor vermiş olduğu kapitülasyonlarla. Doğru cevap B seçeneğidir. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenebilir? Durum ne? Hunlar ve Köktürklerde ülke doğu ve batı şeklinde iki bölüme ayrılmış. Hükümdar devlet başkanı olarak ülkenin doğu topraklarını yönetirken iç işlerinde serbest hareket eden ve yabgu unvanı taşıyan kardeş batı bölgelerini yönetiyor. Hangi söylenir? Hanedan değişikliğinin yaşanması söz konusu değil. Devlet giderlerini arttırmaz bu durum. Kültürel hayatın canlanmasını ve etnik birlikteliğin yani ırk birlikteliğinin sağlanmasına da katkı sağlamaz. Peki ne olur? Devletin yönetimi kolaylaşır. Çünkü bir kardeş doğuyu yönetiyor, diğeri batıyı yönetiyor. Böylece ülkenin yönetilmesi kolaylaşıyor. Doğru cevap C seçeneğidir. Kazım Karabekir'in bu ifadeleri aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Gümrü Anlaşması, Kars Anlaşması, Ankara Anlaşması, Moskova Anlaşması, Lozan Anlaşması. Ermenilere karşı taarruz başlattım diyor. Ermeniler anlaşma şartlarımızı kabul ettiler diyor. Ve burada Ermenilerle ilgili bazı şeyler verilmiş. Onların neyi kabul ettiği. Ermenilerle Gümrü Anlaşması yapılıyor Doğu cephesinde. Burada Ermenileri yeniliyor, anlaşma teklif ediyorlar, Gümrü Anlaşması imzalanıyor ve Ermeniler isteklerinden, amaçlarından vazgeçiyor. Doğru cevap A seçeneğidir. Hutbelerde öncelikli olarak Tuğrul Bey'in adının geçmesi aşağıdakilerden hangisinin kanıtıdır? Büyük Selçuklar'da hanedan üyelerinin her biri bulunduğu bölgelerde kendi adına para bastırıyor, hutbe okutuyor, nevbet çalma hakkına sahip. Fakat hutbede ilk defa Tuğrul Bey'in adı anılırdı. Bu da hanedan üyelerinin Tuğrul Bey'e bağlı olduğunu gösterir. Yani her ne kadar o bölgeyi yönetseler de Tuğrul Bey'e bağlı olarak faaliyet gösteriyorlar. O yüzden hutbede onun adı okunuyor. Doğru cevap A seçeneğidir. Amasya Genelgesi milli mücadele tarihi açısından önemli bir dönüm noktası olmuştur. Bu genelgede vatanın içine düştüğü durum belirtilerek Osmanlı hükümeti ikaz edilmiş. Bu tehlikeli durum ile ilgili mücadele için halka çağrı yapılmıştır. Buna göre Amasya Genelgesi'nin kararlarından hangileri bu duruma kanıt olarak gösterilebilir?
Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Vatanın içine düştüğü durum belirtiliyor ve Osmanlı hükümeti bu şekilde ikaz ediliyor. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu yine bir ikazdır. Sorumluluğun var ama bunu yerine getirmiyorsun, getiremiyorsun şeklinde. Vatanın bütünlüğünü ve milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Sen sorumluluğunu yerine getiremiyorsun. Fakat millet bunun gereğini yapacaktır. Azim ve kararı milletin burada belirleyici olacaktır deniliyor. Bu da kanıt olarak gösterilir. Doğru cevap E seçeneğidir.
Bir yerde gün içinde güneş ışınlarının yere düşme açısı, yerel saat ve gölge boylarının değişmesi aşağıdakilerin hangisiyle açıklanabilir? Evet, zaten gün içinde ifadesi varsa bu neyle ilgilidir? Günlük hareketle ilgilidir. Günlük hareket. Günlük hareket nedir? Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesine günlük hareket denir. Dolayısıyla gün içerisinde güneş ışınlarının yere düşme açısı değişir. Yerel saat değişir, gölge boyları değişir. Neden? Günlük hareketten dolayı. Hangisiyle açıklanabilir? Dünyanın eksen etrafında dönmesiyle açıklanabilir. Dünyanın güneş etrafında elips bir yörüngede dönmesiyle. Evet, yörüngenin şekli mevsim sürelerinin farklı olmasına etkiler yarım kürelerde. Dünya ekseninin yörünge düzlemine eğik olmasına bu yıl içerisindeki değişikliklere neden olur. Dünyanın şeklinin geoid olması yer çekiminin farklı olmasına etki eder. Kara ve denizlerin yarım küreleri farklı dağılması. Bu da nedir? Yarım kürelerin sıcaklık ortamının farklı olması neden olur. Burada bahsedilen durum ise dünyanın eksen etrafında dönmesiyle açıklanır. Yani doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanlardan hangilerinin yaşlı bağımlı nüfus oranının fazla olması esas alınarak oluşturulan bölge sınırları içinde yer alması beklenir? Yaşlı bağımlı nüfus oranının fazla olduğu ülkeler hangi ülkelerdir? Gelişmiş olan ülkelerdir. Gelişmiş ülkelerde yaşlı bağımlı nüfus fazla, genç nüfus oranı az. Buna göre neye bakıyoruz burada? Gelişmiş olan ülkelere bakıyoruz. Bir numaralı bölge Amerika Birleşik Devletleri. Gelişmiş ülke, yaşlı bağımlı nüfus fazla. Dolayısıyla evet, bu bölge sınırları içinde yer alması beklenir. 4 numaralı bölge Almanya'nın olduğu bölge. Dolayısıyla yaşlı bağımlı nüfus fazla. 3 numaralı bölge Nijerya, yaşlı bağımlı nüfus az, gelişmemiş ülke. 2 numaralı bölgede yaşlı nüfus, bağımlı yaşlı nüfus oranı az. 5 numaralı bölge Avustralya. Burada da yine yaşlı bağımlı nüfus fazla. Evet, yaşlı bağımlı nüfus oranının fazla olması esas alınarak oluşturulan bölge sınırları içerisinde yer alması beklenen 1, 4 ve 5. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Asya fizik haritasında bazı yer şekillerini arayan bir kişinin aşağıdaki yer şekillerinden hangisini bulabileceği söylenemez. Nerede? Asya fiziki haritasında. Asya fiziki. Himalaya dağları nerede? Asya kıtasında bulunur. Hazar Gölü yine Asya kıtasında bulunur. Çukurova Adana'da, Anadolu'da, dolayısıyla Asya kıtasında bulunur. İndus Nehri Hindistan'da, dolayısıyla Asya kıtasında bulunur. Burada Kalahari Çölü verilmiş. Kalahari Çölü Asya kıtasında yer almaz. Nerede yer alır? Afrika kıtasında yer alır. Afrika'nın batı kesiminde yer alır. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. Bazı bölgelerde meskenlerde kullanılan yapı malzemeleri aşağıdaki gibi sınıflandırılmıştır. Buna göre bu mesken tipleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? 1. Yağış miktarının fazla olduğu ormanlık alanlarda ağaçlardan yapılır. Ormanlık alanlarda ağaçlardan yapılan meskenlere ahşap meskenler. Bu mesken tipleri ahşap meskendir. İkincisi, Eskimoların sürekli veya av sezonlarında geçici olarak yaşadıkları sıkıştırılmış kardan yapılan meskenler. Bu meskenlere verilen isim iglodur. Üçüncüsü, kalker ve volkanik tüf gibi kolay işlenebilen malzemelerin bulunduğu yerlerdeki meskenler. Bunlar da taş meskenlerdir. Taşlar fazla olduğundan dolayı. Evet, bu meskenlerin tipleri aşağıdan hangisi doğru verilmiştir? Ahşap, iglo, taş olacak. Ahşap, iglo, taş. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı yerler numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu yerler ve bu yerlerde görülme olasılığı fazla olan afet eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? 1. Kasırga. Evet, bakıyoruz. Bu bölgede kasırga oldukça yoğun olarak görülmektedir. Doğru eşleştirilmiş. 2. Tsunami. Bakıyoruz. Evet, Endonezya'nın olduğu bölge. Deprem volkanizma sonucu tsunami görülme olasılığı yüksek. 3. Sel ve taşkın. Bakıyoruz. Burası neresi? Grönland. Dolayısıyla burada sel ve taşkın oluşma riski oldukça düşük. Dolayısıyla yanlış verilmiş. 4. Kuraklık. Bakıyoruz. Evet, kuraklığın fazla olduğu, yağışın az olduğu bölge. Dolayısıyla kuraklık görülme ihtimali yüksek. 5. Toprak erozyonu. Evet, burada da yine toprak erozyonu görülme riski yüksek. Hangisi yanlış? Yanlış olan 3 sel ve taşkın. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin doğruluğu temellendirilmektedir? İnsan evrendeki tedirginliğini gidermek için bilim denilen manivelayı kullanmayı çok iyi öğrenmelidir. Bunu gerçekleştirebilmesi için bir zihin değişikliği yapması gerekir. Bu değişiklik evreni ve doğayı sadece bilimle anlamayı ve olgular arası ilişkilerden yararlanarak evrende henüz gerçekleşmemiş olan bir olayı önceden kestirebilmeyi sağlamaya yönelik olmalıdır. Arkadaşlar, evrende henüz gerçekleşmemiş olan bir olayı önceden kestirebilmeyi sağlamaya yönelik olan bu durum nedir peki? Tabii ki öndeyidir arkadaşlar. Öndeyi bir takım tahminlerdir. Bir diğer adıyla öngörülerdir. Ve bilimsel bilgi sürecinde sıkça görülen bir durumdur. Bilimsel düşünüşün başlangıç döneminde bunu ilk başaran insan Thales olmuştur. Thales M.Ö. 28 Mayıs 578 tarihinde gerçekleşen güneş tutulmasını önceden haber vermiştir. Buna göre A bilimsel bilgi sistemlidir. Arkadaşlar, bilimsel bilginin sistemli olması belli bir düzene sahip olduğunu, sistematik ve bütüncül bir anlayış gösterdiğini ifade eder. Bilimsel bilginin sürekli gelişmesi birikimli olarak ilerlediğini, bilimsel bilginin yöntemli olduğu, belli bir metodunun olduğunu ifade eder. Bilimsel bilginin genel geçer olması ile ilgili de bir durumdan bahsedilmiyor fakat bilimsel bilgi öngörüseldir. Yani bir takım tahminlere, öndeyilere dayanır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Arapçadan dilimize felsefe olarak geçen filosofiyanın terim anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, parçada felsefenin ne olduğu ve tarihsel süreçte felsefenin ne gibi özelliklere sahip olduğu dile getiriliyor ve sonrasında da bakın şu ifadeye dikkat edelim. Thales'ten Heraklitos'a, Sokrates'ten Aristoteles'e, Descartes'tan Hegel'e kadar filosofi olarak görülmüştür. Yani burada eski Yunanca'da şu kavramları hatırlarsak fila. Fila arkadaşlar sevgi demekti. Sofia ise bilgelik. Birleştirdiğimizde bu iki kelimeyi bilgelik sevgisi olur. Yani kısacası dilimizde felsefe olarak geçen filosofiyanın terim anlamı nedir? Bilgelik sevgisidir. İnsan sevgisi, yaşam felsefesi, varlığın özü ve güzellik arayışı değildir. Buna göre doğru cevabımız C seçeneği. Bu açıklama aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt oluşturur? Sokrates, Atina'nın kavram kargaşası yaşadığı bir dönemde sofistlerin görecelilik anlayışına karşı çıkarak adaletten, iyilikten, insandan, kötülükten ne anlıyorsunuz diyerek insanları bu konularda sorgulamaya başlamıştır. Sokrates'i bu şekilde davranmaya iten temel nedenin kavramların evrensel tanımlarına ulaşarak kavram kargaşasına son vermek olduğu günümüzde açık bir biçimde anlaşılmaktadır. O biliyordu ki insanların zihinlerindeki kargaşayı gidermeden toplumsal yaşamda bir düzen sağlamak olanaksızdı. O insan zihninde matematiksel hakikatler gibi genel geçer olan doğruların saklı olduğuna inanıyordu. Yani demek ki arkadaşlar Sokrates bu görüşleriyle Bilgi felsefesinde hangi görüşü savunuyor olabilir? Tabii ki rasyonalizmi. Rasyonalizm bilginin kaynağını akıl olarak görür. Ve Sokrates de bu durumdan bahsediyor. İnsan zihninde doğuştan saklı bilgiler vardır diyerek. Yani kısacası aslında bilginin kaynağı nedir sorusuna ilişkin bir yanıt oluşturduğunu söyleyebiliriz parçadaki ifadeleri göz önüne aldığımızda ki zaten bilginin kaynağı doğru bilgiye nasıl ulaşılacağının da tartışılmasıdır arkadaşlar. Duyuların sağladığı bilgi güvenilir midir? Böyle bir konuya ilişkin ya da soruya ilişkin bir cevap yok. İnsan aklı neyi bilebilir? Bu durum bilginin sınırı ile ilgili. Bilginin ne olduğu da açıklanmıyor. Doğru bilginin ölçütü ya da kriterleri nedir türünden ifadelere de rastlamıyoruz. Buna göre doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu parçada düşünür aşağıdakilerden hangisini eleştirmektedir? İbn Haldun toplulukların yaşamında siyasi bir egemenliğin oluşması ve gelişmesi için siyasi lidere değil gruba önem verilmesi gerektiğine inanır. Toplumu yöneten liderin akli yetileri ne kadar gelişmiş olursa olsun toplumun her kesimine hitap edebilecek ekibini oluşturamadığı sürece kesin olarak başarılı olamayacağını savunur. Aynı şekilde tarihin çöplüğünde yer alan devletlerin çözülme sebeplerini yönetenlerin kişisel kusurlarında aramanın yanlış olduğunu savunur. Çünkü toplumu oluşturan yurttaşların da bu çözülmede payı olduğunu ne yapar? Düşünür. Yani demek ki şu ifade aslında bizi cevaba götürmekte, doğru seçeneğe götürmektedir. Bakın toplumu yöneten liderin akli yetileri ne kadar gelişmiş olursa olsun toplumun her kesimine hitap edebilecek ekibini oluşturamadığı sürece kesin olarak başarılı olamayacağı vurgulanıyor. Bu da bize şunu göstermektedir ki siyasal yönetimin tek kişinin egemenliğine dayandırılmasını İbn Haldun eleştiriyor, irdeliyor ve bu durumu kabul etmiyor. Yani çoğunluğun aslında bu noktada sorumlu olduğunu dile getiriyor. Halk egemenliğine dayanan demokrasi sistemini, güçler birliği yani yasama, yürütme ve yargı organları ilkesinin halk tarafından benimsenmesini, çoğunluğun azınlık üzerindeki egemenliğini, yönetimin bilge filozoflara verilmesini eleştirmiyor. Siyasal yönetimin, politik yönetimin, iktidarın tek kişinin egemenliğine dayandırılmasını kabul etmiyor. Bu durumu sorguluyor. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. Buna göre davranışın ahlaki olması aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Kant'a göre öğrencinin derslerine çalışması onun ödevidir. Öğrenci ödev olduğu için derslerine çalışıyorsa bu ödeve uygun eylemde bulunuyor demektir. Bu ders çalışma eylemini ödev olduğu için değil, onu bir başka amaç için, bir fayda sağlamak amacıyla yapıyorsa o zaman bu ders çalışma eylemi ahlaki bir eylem olmaktan çıkar. Yine yoksula yardım etmek bir ödev olarak yerine getiriliyorsa bu ahlaki bir eylem olur. Ama yardım kişinin kendi egosunu yani benliğini tatmin etmek amacıyla yapılıyorsa bu eylemin ahlaki olduğunu ileri sürmek mümkün değildir. Yani demek ki bir eylemin ahlaki anlamda kabul edilebilmesi her türlü çıkardan, menfaatten uzak bir şekilde davranmayı gerektiren bir durumdur.
Daima iyi istemektir, koşulsuz, şartsız bir şekilde yapılmış olmasıdır. Toplumca onaylanmasına, normal olmasına, ilahi kaynaklı olmasına ve göreceli olmasına değil, şartsız, koşulsuz olarak sergilenmesine bağlıdır bir davranışın ahlaki olabilmesi. Ancak ve ancak bu duruma bağlıdır arkadaşlar. Dolayısıyla parçada bu durumdan, bu süreçten bahsediliyor. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir.
Buna göre aşağıdaki ayet ve hadislerden hangisi ekonomik haklarla ilgili değildir diye sormuş. Kişinin temel haklarından biri ekonomik haklardır. Bunlar mülk edinme, yani çalışacak, kazanacak, mülk edinecek, çalışma, adil gelir dağılımı, nafaka gibi haklardır. Şimdi hangisi bunlardan ilgili değil, yani ekonomiyle ilgili olmayan ayeti soruyor bize. A seçeneğinde insan için ancak çalıştığının karşılığı vardır. Burada da çalışmaktan, çalışarak mal edinmekten bahsediyordu. Bu var. Hiç kimse kendi el emeğiyle kazandığından daha hayırlı bir lokma yememiştir. Yine kişi kendisi emeğiyle elde etmiş olduğundan bahsetmiş. Yani çalışarak kazanmış olmasından bahsetmiş. Dolayısıyla bu olur. İki günü birbirine eşit olan zarardadır. Yani çalışmak yine iki gün birbirine eşit olmasın diyor. Daha fazla, daha güzel bir şekilde çalışması isteniyor. Dolayısıyla bu da olur. Bir kimsenin evinin içine bakmak hiç kimseye helal değildir. Burada ne var? Başkasının özel alanı var. Başkasının evi var. Ona bakılmasın diyor. Yanlıştır diyor. Burada ekonomiyle ilgili bir durumdan bahsetmiyor. Bu olmaz. İşçiye teri kurumadan ücretini veriniz diyor. Çalıştırmış olduğun insanın hakkını zamanında ver. Yine ekonomiyle ilgili. Dolayısıyla bu da olur. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği. Bu hadis aşağıdaki temel hak ve özgürlüklerin hangisiyle ilgili diye sormuş. Hadis-i şerifte ise ümmetimde müflis olur ki, yani iflas etmiş olan kişi olur ki kıyamet günü namaz ve zekatla gelir ama bu arada sövdüğü şu kimse, yani birilerine küfretmiş, dövdüğü bir başka kimse, yani birilerini dövmüş, onlarla birlikte gelmiş olur. Yani namazla birlikte geldiği gibi, namaz, zekat ibadetleriyle geldiği gibi birilerinin hakkına girmiş olarak da gelir diyor. Bunun üzerine kendisinin hasenatından, yani kazanmış olduğu sevaplardan şuna verilir, buna verilir. Yani o hakkına girmiş olduğu kişilerin hepsine ne yapılır? Bu sevaplar dağıtılmış olur. Üzerinde haklar bitmeden kendi hasenatı tükenir. Yani başkalarının hakkına girmiş olduğu halde onların hakkını hepsini ödeyemedi ancak sevabı bitti. Ne olacak o zaman? Nasıl verilecek? O zaman diyor onların hatalarından alınır. Yani onların yapmış oldukları hatalar, günahlar varsa onlar alınır. Bu kişiye yüklenir. Yani onun cezasını bu kişi çekmiş olur. Daha sonra da cehenneme atılmış olur. Şimdi burada ne var? Başkalarının hakkına girmek var. Yani kul hakkından bahsediyor.
İnanç özgürlüğü demiş. Burada kişi kendi inancını özgür bir şekilde yaşaması vesairesi gibi durumdan bahsetmiyor. Eğitimden, ilim öğrenmekten vesaireden de bahsetmedi. Bu da olmaz. Çalışmak, kazanmak, mal biriktirmek gibi durumdan bahsetmiyor. Bu da olmaz. Yaşamla ilgili bir durumdan bahsetmiyor. Yani insan sağlığını koruması, yaşama hakkı vesaire gibi. Dolayısıyla bu değil. Doğru cevabımız E seçeneği. Bu dizelere göre insan ilişkilerinde aşağıdaki tutumlardan hangisinin olumlu karşılanmayacağı söylenebilir diye sormuş. Dizelerde ise gelin tanış olalım, işin kolay tutalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Şimdi burada ne var? İnsanlarla güzel bir iletişim kurulması isteniyor. Çünkü bu dünya kimseye kalmayacak. Yani gelip geçici olduğunu söylemiş oluyor. Dolayısıyla o insanlarla güzel bir şekilde geçinmesi gerektiğini söylemiş oluyor. Şimdi hangisi olumlu olarak karşılanmaz diye sordu. Bağnazlıktan uzak durmak karşılanır. Çünkü bağnazlık dediğimizde bir şeye körü körüne inanmak demek. Körü körüne bir şeye inanırsan iletişim kurmakta sıkıntı yaşarsın. Çünkü doğru olmayan bir şeyi gereksiz bir şekilde savunursun gibi. Dolayısıyla bu olur. Nasihatlere açık olmak, yani yapmış oldukları güzel davranışlar var. Bu güzel davranışları insanlar birbirlerine nasihat ederler, yani gösterirler. Buna açık olmak gerekebilir. İşleri zorlaştırmamaya gayret etmek lazım. Bu da yine iletişimde iyi, yani işi yokuşa sürmemek, zorlaştırmamak. Dolayısıyla bu da olur. İnsanları kategorize etmek, yani insanları çeşitli sınıflara ayırmak. İnsanları sınıflara ayırmak demek uygun bir şey olmaz. Çünkü zengini, fakiri, işte farklı ırkı, dili vesairesi, inancı, bunlar farklı farklı ayırdığımızda bir toplumda o zaman ne olmuş olur? Ötekileştirilmiş olur. Bu da iletişimi bozar. O zaman bu olmaz. Farklılıkları anlayışla karşılamak, yani insanlar arasında farklılıklar olabilir. Bunları anlayışla karşılamak gerekir. Bu da olur. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği. Bu parçadan hareketle İslam dini ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabileceği sorulmuş. Parçada ise İslam dininin akla büyük önem verdiği görülmektedir. Yani insana Allah akıl vermiş, buna da önem veriyor. Kur'an akıllı insana inmiştir. Yani akıl sahibi olan insanlara inmiş. Eğer akıl sağlığı yerinde değilse onlara muhatap olmuyor. İlahi emanetler akla teslim edilmiştir. Peygamberler akıl sahibi insanlara gönderilmiştir. Peygamberler içinde yaşadıkları toplumun en akıllı fertleridir. Yani o toplumun en zekileri kimdir? Peygamberlerdir. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın muhatap aldığı ve övgüsüne layık kıldığı kişiler görenler, işitenler, anlayanlar, düşünenler, akledenler, bilenlerdir diyor. Şimdi burada nereden bahsetmiş oluyor? Aklın doğru bir şekilde kullanması, insanların, akıl sahibi olan insanların peygamberle, Kur'an'la, ayetle muhatap olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunlarla ilgili bir şeylerden bahsetmesi lazım.
Birincisinde insanların akıllarının kullanması istendiğinden bahsetmiş. Evet, insanların aklını kullanmasını ister. Çünkü Allah insanlara ne yapmış? Önem vermiş, akıllı yaratmış ve bunu kullanmasını istiyor. Bu var. Her türlü bilgiye akılla ulaşılabileceğini bildirir. Şimdi her türlü bilgiye akılla ulaşılamaz. Çünkü bazı şeyler var ki mesela gaybi olan bilgiler. Bunlara biz nereden ulaşabiliyoruz? Ancak Allah'ın bildirmesiyle vahiy yoluyla ulaşıyoruz. Dolayısıyla akılla ulaşılmayan bilgiler var. Akıl sağlığı yerinde olmayanlar dini sorumluluğun muhatabı değildir. Çünkü Kur'an kime inmiş, ayetler kime inmiş, peygamberler kime göndermiş? Akıl sahibi olanlara göndermiş. Dolayısıyla akıl sahibi olanlar sorumlu, akıl sağlığı yerinde olmayanlar ise sorumlu değil. Bu da doğru. Bu durumda 1 ve 3 doğru cevabımız D seçeneği. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tahkiki imana sahip olmak isteyen birinin takınması gereken tavır olamaz diye sorulmuş. Açıklamada ise İslam alimlerine göre dinen makbul sayılan iman tahkiki imandır. Taklidi iman ise, yani birilerini taklit etmek ise cahiliye devri müşriklerin sahip olduğu imana benzediği için dinen makbul ve geçerli değildir. Nitekim Bakara suresinin 170. ayetinde geçen şu ifadeler müşriklerin imanının taklide dayandığını açıkça ortaya koymaktadır. Onlara, yani müşriklere, yani Allah'a ortak koşanlara Allah'ın indirdiğine uyun denildiğinde onlar hayır, biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz yola uyarız. Yani ne yapıyorlar? Ataları neye inanıyorsa onları taklit ediyorlar. Peki ama ataları bir şey anlamayan, doğru yolu bulamayan kimseler olsalar da mı? Yani peki ya bu ataları doğruyu bilmiyor, yanlışsalar buna rağmen ona uyacaklar mı diye soruyor. Bu sebeple sağlam bir imana sahip olmak isteyen birinin imanını mutlaka tahkiki iman ile taçlandırması gerekmektedir. Tahkiki iman demek ayrıntılı olarak iman hakikatleri hakkında bilgi sahibi olmak demek ve buna göre yaşamak demek, buna göre inanmak demek. Şimdi hangisi olamaz diye sordu. Dini bilgilerin doğruluğunu araştıracaktır. Neden? Çünkü tahkiki imanda araştırarak bilgi edinmek söz konusu. Bu nedenle de dini bilgileri araştırması beklenir. Neye ve niçin iman etmesi gerektiğini de bilecektir. Çünkü ayrıntılı olarak inceliyorsa neye inanacak? Peki niye buna inanacak? Onları da araştırmış, bilmiş olacaktır.
İmani hakikatleri akli delillerle desteklemesi beklenir. Çünkü işte Allah'a inanması, peygamberine inanması ve bunların varlığıyla ilgili akli delilleri de araştırmış olacak. Bunlar hakkında da bilgisi olmuş olacaktır. Yaşanılan toplumun din anlayışına sadık kalmak diyemeyiz. Çünkü zaten bunu eleştiriyor. Ya onlar diyor yanlışsa o zaman olmaz. Körü körüne bir şeye inanması taklidi olmuş olduğu için bunu çok uygun bulmuyor. Dolayısıyla bu yanlış olur. Bu beklenmez yani. İnancını tahkik etmek amacıyla yeri geldiğinde sorgulamak. Yani kendi inancını da zaman zaman sorgulaması gerekir. Gerçek anlamda inanıyor mu, inanmıyor mu gibi. Dolayısıyla bu da olur. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği.